Yahu memleketi cinci hocalar, üfürükçüler sarmış, siz burada hala oturuyorsunuz.
Ya telaş etmeyin amirim. Devlet büyüktür. Öyle bir üfürükçünün üfürüyle yıkılmaz.
Bir tane olsa neyse, yahu tam teşekküllü tesis kurmuşlar.
Nasıl tam teşekküllü?
Gidelim görürsün, hadi gel gel.
Erim yiğidim, erim erim eriyor. Ona bir şey olursa ocağımıza incir ağacı dikilir. Ocağına düştük hoca.
Ee, geç şöyle bakayım, geç şöyle bakayım.
Geç, geç, geç. Geç, geç, geç. Ah hocam ah! O hastane senin, bu hastane benim. Gitmediğimiz yer kalmadı. Hepsi de aynı şeyi söylediler.
Otur şöyle bakayım, otur şöyle bakayım ya. Ha, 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 yavrum.
Bir deri bir kemik kaldı. Sizin için derin hoca dediler. Sana sığındık hocam.
Vay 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 vay. Aç bakayım ağzını. Ha? Çıkar dilini bakayım.
Nazara mı gelmiş hocam?
Daha fena, daha fena. Cin girmiş bunun içine, cin.
Çok mu girmiş hocam?
Çok derine girmiş, çok. Bak, gel bakayım. Aç bakayım ağzını, aç, aç. Yok, bak, bak. Göremiyorum, göremiyorum. Çok derinde. Siz bir de röntgenci hoca var. İsterseniz bir de oraya götürün bunu.
Vay başıma gelenler! Nasıl bir cindir bu hocam?
Bu elektrus ostroplos bir cin olabilir.
Amanın vay yiğidim vay!
Ya
Habis bir cin midir hocam bu?
bu cinlerin en mikrobudur.
Aman!
Yani en mikrobu budur. Mikroplutin bir cindir bu.
Amanın bula bula bizi mi buldu bu?
Ya, ya.
Vay yiğidim vay!
Çok sebepler olabilir yani. Hiç bu karanlıkta destursuz abdest bozdu mu?
Af buyur hocam.
Canım karanlıkta bir tenha yere yani destursuz işedi mi bu?
Ne bileyim hocam.
E bilmiyorsan ama bir idrar tahlili yapmak lazım.
Ne?
Çok kuvvetli idrar tahlilci bir hoca var. Koridora çık, sidikçi hoca kim diye sor sana gösterirler. Ha, onun yazdığı muskayı al, bana getir.
Peki hocam. Sağ olasın hocam.
Bir şey değil, bir şey.
Hocam, hocam buyur.
Evet.
Bu sidikçi hocanın muskası, bu röntgenci hocanın muskası, e, bu da idrar hocam.
Ha güzel, koy bakayım oraya. Bak tabii, tam benim düşündüğüm gibi bu karanlıkta destursuz işemiş.
Peki hocam.
Ha. Ya. Evet bir de bakayım. Ha. Röntgenci hocaya göre buna büyü yapılmış. Evet. Kara büyü.
Zaten hocam röntgenci hocanın muskasının kara olmasından belli bu. Gözünü seveyim çöz bu büyüyü hocam.
Destur! Destur de!
O benim ihtisasım değil.
Öyle mi?
Ee, alt kata ineceksin, orada büyü malzemesi satan Pakize Hoca var. Ona gideceksin.
Pakize Hoca.
Al bakayım şunları.
Bunu da alacak.
Hah, onu da alacaksın.
Sağ ol hocam.
Hadi bakayım.
Sağ ol hocam.
Kulağını aç da iyi dinle hanım. Bu büyüyü bozmak için bir tutam mikrozomal enzimi alıp iyice ezeceksin. Enzimler ezilip kulak memesi kıvamına gelince içine bir dirhem toksik madde katacaksın. Bu ikisi hemhal olana kadar sallayacaksın, sallayacaksın, sallayacaksın. Anladın mı?
Ha, e peki bu saydıklarını nereden bulacağım?
Burada satıyoruz. Her şey var burada. Domuz yağı var. Eşek dili geldi. Mezar toprağı satılıyor.
E alırız alırız da e, sen bir daha anlat hele.
Bak şimdi. Eğer sen yapamam diyorsan ben sana hazırlanmışını vereyim kızım. Bak şimdi. Sen şimdi bunu alacaksın. Bir güzel açacaksın. Şöyle çevireceksin. Gece kocan uyurken kafasından böyle üç defa böyle böyle geçireceksin. Sonra bunu sidiğin içine dökeceksin. Sonra o sidiği adam iyice uyurken derken böyle kafasından şar diye boşaltacaksın. Bak adam nasıl dirilecek. Dirilmezse gel bana sor. Al şunu. Ben seni sevdim. Sana biraz da eşek dili vereyim. Herifin dili açılırsa yediriverirsin ona sen.
Eller yukarı. Kıpırdama.
Ne oluyor?
Onu size sormak gerek. İşi iyice azıttınız. Tam teşekküllü üfürükçü hoca tesisleri kurdunuz ha?
Memur bey yanlış yapıyorsunuz.
Asıl yanlışı siz yapıyorsunuz. Her katta beş on tane hocanın odası var. Yalan mı?
Onların hepsi tıp fakültesinde hoca efendim. Ayrıca ben de eczacıyım. Bakın bu da diplomam yani.
E ne yapıyorsunuz böyle?
Bu sağlık sistemi yüzünden halk hastanelerden umudu kesti artık. İlaçlar pahalı, herkes perişan. Millet üfürükçü hocalara, koca karı ilaçlarına sığındı. Biz de tıp bilimini bari halka götürelim diye bu yöntemi bulduk.
Oralara buralara gidiyorlar, kimseye haber vermiyorlar. Gizli gizli seviyorlar Bartın'ın güzelleri. Oralara buralara gidiyorlar.